Merhabalar. Ben Emrullah Ötün. Mardin Derik Kovalı'da bugün Lezgin Erdem'in tarlasında tanıtım yaptık. Tanıtımımızda gerek biçimimizde, kilogramımızda, rütubetimizde yaptık. Bugünkü tarlamızda 30.695 çeşidimizin verimine bakarak verimi dekarda 1674 kilo verim aldık. Rütubeti ise 23 rütubet, 70.70 hektolite çıktı. Şimdi burada bulunmamızın sebebi bugünkü bu tanıtımımızı yaptık. Daha önce LG'yi şey olarak Limagrain'i Helen olarak biliyorduk. Yıllardan beri var olan bir firmaydı. Ben kendim de hem üreticiyim hem çiftçiyim. LG'nin Derik'teki bir bayisiyim şu an Saidoğlu Tarım olarak. Hem tohumu satıyorum hem çiftçilerimize tedarik ediyorum. Daha öne, daha yukarıya taşımaya hedefliyoruz.
Tavsiye eder misiniz çiftçilerimize?
Herkese tavsiye ediyoruz ve bugün çiftçilerimiz de gördü. Bayağı bir çiftçi de katıldı. Gördüler verimi, hektoliteyi, rütubeti hepsini gördüler. Memnun da kaldılar.
Evet. Emrullah Bey, siz bu tohumu hem satıyorsunuz hem kendi tarlanızda ekiyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve bu tohumu gerçekten inanmasanız, güvenmeseniz kendi tarlanızda da ekmezsiniz.
Hayır, asla.
Çiftçilerinize de tavsiye etmezsiniz.
Şimdi şöyle bir şey, bu bir risktir. Yani insanları riske atamazsınız.
Evet. Tohumun en fazla hangi özellikleri ön plana çıkmakta?
Şimdi gerçekten tohum yatmıyor. Yatmayan çeşididir. Erken nem atma özelliği vardır. Memnunuz yani.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.